Tahir Hoca ile Temel Matematik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İki gün önce e, Milli Eğitim Bakanlığı dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflar için e, tekrar testleri yayınladı. E, biz de kanalımızda bunları çözmeye başladık arkadaşlar. on ikinci sınıf ve on birinci sınıfı e, matematik tekrar testlerini çözdük. Kanalımızda bulabilirsiniz. Bugün de onuncu sınıfın e, matematik tekrar testini çözeceğiz. Yine iki parçada olacak arkadaşlar. İlk on soruyu birinci videoda, ikinci on soruyu da ikinci videoda çözümlerini bulacaksınız. Hemen başlayalım. <clears throat> Evet, birinci soru seçme sıralamayla başlıyor zaten onuncu sınıf konularımız. Farklı dokuz gömlek, farklı üç pantolon ve farklı iki çift ayakkabısı olan Enes. Enes Bey bir gömlek, bir pantolon ve bir çift ayakkabı kaç farklı, e, ayakkabıyı kaç farklı biçimde giyebilir? Çarpma yoluyla sayma. dokuz seçeneği var gömlek için, üç seçeneği var pantolon için, iki seçeneği var ayakkabı için. Yani elli dört farklı şekilde giyebilir arkadaşlar. Kombinasyonla ilgili bir soru. N'in n eksi ikili kombinasyonu, yani n faktöriyel bölü n eksi iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel artı n'in n eksi birlisi n faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyel çarpı bir faktöriyel. N artı birin de n n'li kombinasyonu n artı bir faktöriyel bölü bir faktöriyel çarpı n faktöriyel. Aşağıdakilerin toplamı yukarıyı vermeliydi. Eşittir yirmi bir. Hemen bakın n faktöriyel yerine n eksi iki faktöriyel çarpı n eksi bir çarpı n yazarsam şu n eksi iki faktöriyellerden kurtulurum. iki faktöriyelin de iki olduğunu biliyorum. Burada da n faktöriyel yerine n eksi bir faktöriyel çarpı n yazarsam şu n eksi bir faktöriyellerden kurtulurum. bir faktöriyel birdir zaten. Onun da çarpmada etkisi yoktur. N artı bir yerine de n faktöriyel çarpı n artı bir yazarsam n faktöriyellerden de kurtulurum. bir faktöriyel de birdir. Bunun da etkisi yok. Ne oldu arkadaşlar? Hemen düzenleyelim. N çarpı n eksi bir çarparak yazarsam n kare eksi n bölü iki artı buradan bir n geldi arkadaşlar. Artı buradan da bir n artı bir geldi. Eşittir yirmi bir. Şurayı toplarsak iki n artı bir. Payda eşitlersek hemen. Şuradan devam edelim arkadaşlar. Karışmasın. Şu üstten devam ediyorum. Payda eşitliyorum. N kare eksi n vardı. iki çarpı iki n dört n.
iki çarpı bir iki bölü iki vardı arkadaşlar. Onu da çarpı olarak karşıya atarsam eşittir kırk iki olur. Düzenliyorum. N kare artı üç n, kırk ikiyi de sol tarafa atarsak eksi kırk iki olacak. Artı iki ile işleme sokarsak eksi kırk oldu. Eşittir sıfır. Bunu da çarpanlarına ayırırsak artı sekiz eksi beş olacaktır. N buradan eksi sekiz ya da beş olur. Burada bir bilgi vermiş bize. N doğal sayı demiş. Doğal sayı dediğine göre eksi sekiz olamaz. Cevabımız beştir arkadaşlar. <clears throat> Devam edelim. dört evli çift yan yana sıralanıp fotoğraf çek çektirecektir. Herkes eşiyle yan yana olmak şartıyla kaç farklı şekilde fotoğraf çektirebilir? Ee, diyelim ki A bir, A iki bunlar eş. B bir, B iki bunlar da eş. C bir, C iki bunlar da eş. D bir, D iki bunlar da eş. Bunlar ayrılmayacak. Bunlar ayrılmayacaksa arkadaşlar bunları bir kişi kabul edelim. A kişisi olsun. Bunlar B kişisi gibi olsun. Bunlar da C, bunlar da D. Gruplandırdık. Peki A, B, C, D kaç farklı şekilde sıralanıyor arkadaşlar? dört kişi oldukları için, yani dört kişi gibi dört çift olarak düşündüğüm için dört faktöriyel. Fakat şimdi e, fotoğraf çektirmek demek kaç farklı şekilde yan yana geldikleri için sıralama. Yani burada sıranın önemi var. Eşler kendi arasında yer değiştirebilir. Yani şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. A iki A bir olabilir. Bu da farklı bir diziliştir. Yani eşler kendi içerisinde yer değiştirebilir. Birinci eşler eş için iki faktöriyel, yani iki durum vardır. İki sıralama vardır. İkinci eşler içinde, ikinci eş içinde, çiftler içinde aynı durum vardır. Üçüncüsü içinde, dördüncüsü içinde. Yani yirmi dört çarpı on altıdır arkadaşlar. Bu da üç yüz seksen dört yapacaktır. Devam edelim. Evet. Binomdan bir soru. Bu açılımda katsayılar toplamı seksen bir. Katsayılar toplamı neydi arkadaşlar? X eşittir bir yazdığımızda veren sonuçtu. X yerine bir yazarsam beş çarpı bir eksi iki üzeri n seksen bir çıkmalı. beş kere bir beş, iki çıktı üç. üç üzeri n. seksen bir üçün kaçıncı kuvvetidir? Dördüncü kuvveti. Bu durumda n'i buldum. N dört. Şimdi bizden x'li terimin katsayısını istiyor. Yani x üzeri bir. X üzeri bir. X üzeri bir olması için arkadaşlar hangi terime bakacağız? dördün üçlüsü çarpı beş x beş x üzeri dört eksi üç bir çarpı ikinci terim eksi iki üzeri üç. Üstlerin toplamı her zaman n'i vermeliydi. Yani dördü vermeliydi arkadaşlar. Buradan bakarsak dördün üçlü kombinasyonu dört, beşin birinci kuvveti beş, eksi ikinin üçüncü kuvveti eksi sekiz. Bu çarpma işlemini yaparsak arkadaşlar ne gelecektir? Eksi yüz altmış x gelecektir. Yani x'in katsayısı eksi yüz altmıştır. Devam edelim. Renkleri dışında aynı özelliklere sahip mavi, kırmızı ve beyaz toplardan kırk sekiz tanesi bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele çekilen bir topun mavi olma olasılığı bir bölü dört. kırk sekiz toptan e, kaçı mavidir o zaman arkadaşlar? dörtte biri mavidir. Yani kırk sekiz çarpı bir bölü dörtten on iki tane mavi top vardır. Ee, beyaz olma olasılığı bir bölü üç. Bu ne demektir? Topların üçte biri beyaz demektir. Sadeleştirirsek on altı topun da beyaz olduğunu buradan söylemiş olduk. Bunların toplamı yirmi sekiz yaptığına göre geriye kalan yirmi topta nedir arkadaşlar? Kırmızıdır. Evet. Hemen devam edelim. İki kutudan birinde birden yediye kadar tek sayılar. birden yediye kadar tek sayılar bir, üç, beş, yedi. Diğerinde de ikiden sekize kadar çift sayılar. Yani iki, dört, altı, sekiz var arkadaşlar. Dörder kart varmış bu kutularda, üstünde bu sayıların yazdığı. Bu kutuların her birinden rastgele birer kart çekildiğinde çekilen kartların üzerinde yazılı olan sayıların toplamının dokuz olma olasılığı. Diyelim ki birinci torbadan, birinci kutudan bir çektim. Toplamın dokuz olabilmesi için ikinci kutudan ne çekmeliyim arkadaşlar? sekiz. Birinciden üç çektim. İkinciden ne çekmeliyim arkadaşlar? altı çekmeliyim dokuz olabilmesi için. beş çektimse diğer kutudan dört çekmeliyim. yedi çektimse birinci kutudan, ikinci kutudan iki çekmeliyim. Şimdi sadece bir tane duruma bakalım. Bu olasılığa bakalım arkadaşlar. Ee, şöyle birinci kutudan bir gelme olasılığı dört sayıdan bir tanesi olduğu için bir bölü dört çarpı x. İkinci kutudan da sekiz gelme olasılığı yine dört tane sayı olduğu için bir bölü dört. Bu bir tanesi için. Böyle dört tane durum olduğu için bir de çarpı dört diyorum. Bu durumda toplamın dokuz olma olasılığı bir bölü dörttür.
Fonksiyon birim fonksiyon ise m eksi n aşağıdakilerden hangisine eşittir? Evet, birim fonksiyonsa ne olmalıydı arkadaşlar? Fx eşittir x olmalıydı. Yani sadece x kalmalı ve katsayısı bir olmalı. <clears throat> Demek ki x kare sıfır olacak. Şunun sıfır olması lazım x karenin gitmesi için. X'li terim ne olmalıydı arkadaşlar? bir. Bakın burada eksi var. Ee, bu eksiyi de dağıtarak burayı bir yapacağım. Eksiyi de dahil ediyorum. Buranın bir olması lazım. Ee, x olmayan terimin de olmasını istemiyorum. Buranın da sıfır olması lazım. Şimdi iki n eksi iki sıfır ise arkadaşlar n birdir. Bunu bulduk. Ee, burada hemen yerine yazarsak m artı n eşittir sıfır olmalı. Bu durumda n bir ise m'nin eksi bir olması gerekiyor. Bize m eksi n'yi soruyor. Eksi bir eksi birden cevabımız eksi ikidir. F ve G, G gerçek sayılar kümesinde tanımlı fonksiyonlardır. F artı üç G x artı iki eşittir beş x artı üç olduğuna göre, Gx iki x artı bir olduğuna göre f beş kaçtır? Fonksiyonlarda toplama işlemi. Önce şunu bir açalım, ayıralım arkadaşlar. Bu aslında f x artı iki artı üç çarpı g x artı iki. İki farklı fonksiyonun toplama işlemidir bu. Bu şekilde açtık. Şimdi f beş lazım. f beşi burada bulabilmek için x yerine üç yazmalıyım. Burada da üç yazmalıyım. O zaman burada da üç yazmalıyım. f beş artı üç çarpı g beş eşittir eşittir on beş artı üçten on sekiz. Hemen G beşi bulalım arkadaşlar. Nereden bulacağız? Buradan G beş iki çarpı beş artı bir, yani on artı birden on bir. Bunu da alıp burada G beş yerine yazarsak, on bir yazarsak ne oldu arkadaşlar? F beş artı üç çarpı on bir otuz üç eşittir on sekiz. Karşıya atıp çıkartırsak f beş eşittir eksi on beştir arkadaşlar. Evet, parçalı fonksiyon var. Bu fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. X birden büyük için birinci e, fonksiyonu kullanacağız. birden küçük için ikinci fonksiyonu kullanmalıyız arkadaşlar. Hemen bakalım. E, şimdi x artı bir için bakarsak tabi y eşittir x artı bir. Bu hangi durum? X büyük eşit bir için. Burada x'e sıfır verirsek arkadaşlar x sıfır için y bir çıkacaktır. Yani sıfır virgül bir noktasından geçecek bu doğru.
Y sıfır için x ne olacaktır? Eksi bir olacaktır. Yani eksi bir virgül sıfır noktasından da geçmeli. İki nokta bulursak yeterli olur. Bir de diğerine bakalım arkadaşlar. Y eşittir x eksi bir. Bu hangi durumda? X küçük bir iken. Burada da şimdi hemen x'e sıfır verelim arkadaşlar. X sıfır için görüyoruz y eksi bir olmalı. Yani sıfır virgül eksi bir noktası. Eksi bir noktası. Y sıfır için arkadaşlar x bir çıkar. E, bu da bir virgül sıfır noktası. Şimdi hemen çizelim arkadaşlar. Önce koordinat düzlemimiz. Evet. Bunu çizelim önce. sıfır ve birden geçecek. sıfır virgül bir şurası. Bir de eksi bir virgül sıfırdan geçecek. Evet, o da burası. Şöyle çiziyorum. Böyle devam edecek. O x birden büyük için olacak tabii ki. Ona en son bakacağız. Önce bir çizelim. Şimdi diğerini çizelim. sıfır virgül eksi bir. Evet, bu nokta. bir virgül sıfır. O da bu nokta. Evet, bunu da çizelim. Evet, şimdi arkadaşlar şuna bakacağız. Önce kırmızıyla bakalım. Kırmızı için ne taraf geçerli olacak arkadaşlar? bir ve birden büyük değerler için. Yani arkadaşlar şunu geri alayım. Ya da sileyim. Evet, birden sonra şurası geçerli olacak arkadaşlar. Birden önce, tabi bir ve birden sonra burası kapalı. Birden önce mavi doğru geçerli olacak. Diğer taraf burada kesikli olmalı. Şimdi onu düzeltelim. Pardon. Kalem. Evet. Öyle olmalı. Bu tarafta da kırmızı doğru kesikli olmalı.
Evet, bunda hangisi var bakalım arkadaşlar. Hangi doğru, hangi şıkta bu var? Evet, bakın arkadaşlar, bu taraf kesikli göstermiş. Yanlış. Buranın içini boş göstermiş. Yanlış. Dolu ama bu tarafı kesikli göstermiş. Yanlış. Bu tarafı kesikli göstermiş. Yanlış. Bakın burası. Evet, bakın burası. Dolu, boş ve aşağısı. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Evet, bir fidan dikildiğinde fonksiyon problemi sorusu arkadaşlar. Boyu iki metredir. Yani ilk boyu iki metre olacak arkadaşlar. Bakın hemen şurada ilk boyu sıfır. Burada bu yanlış. Bu gitti. Burada ilk boyu sıfır. Bu da gitti. Hemen iki tane şıkkı eledik. İlk yıl boyu hiç uzamıyor. Yani bir yıl boy sabit gidecek. Yani sabit fonksiyon. Bakın bu hep hemen artmaya başlamış. Gitti. Bir yıl sabit kalmış, bir yıl sabit kalmış. Tamam, bu ikisinden birisi. Ve sonraki dört yılda boyunun her yıl sıfır virgül beş metre uzadığı gözlenmiştir. dört yılda her yıl sıfır virgül beş uzarsa iki metre uzamalı. Yani boyu iki idi. iki daha uzarsa boyu dört metre olacak. Ne zaman? dört yıl sonra. bir yıl geçmişti. dört yıl daha beş yıl geçti. beş yıl sonra boyu dört metre olacak. Cevabımız Ceyhan. Evet arkadaşlar, ilk videomuzun sonuna geldik. on bir ile yirminci sorularda, on birden yirmiye kadar olan sorularda ikinci videomuzda çözeceğiz. İyi çalışmalar.